Hayırlı sabahlar. Bugün farklı bir şey yapacağız. Milliyet Gazetesi'nin bir manşeti var. İlginç ve şaşırtıcı bir manşet. Diyor ki, işimiz yapay zekaya kaldı. Yargıda kronikleşen sorunlara çare bulundu. Ünlem üst başlığıyla. Davalar yığıldı, hakim kararları birbirini tutmuyor. Hatalı kararlar sosyal medya baskısıyla değiştiriliyor. Şimdi doğru yargı için yapay zeka üzerinde duruluyor. Bir de gösterelim takipçilerimize, görmeyenler görmüş olsunlar. İşimiz yapay zekaya kaldı yargıda. Haberin detaylarında şunlar var. Amerika'daki, İngiltere'deki bazı uygulamalardan bahsediliyor. Almanya ve İngiltere. Yapay zekanın e, kullanılması noktasındaki gelişmeler. Ve Türkiye'ye bakan boyutuyla Adalet Bakanı Gül de kabinede yaptığı e-duruşma sunumunda adli işlemlerin hızlandırılması ve hata olasılığının ortadan kalkması için bazı uygulamalar üzerinde çalışıldığını anlattı. Sunuma göre uyuşmazlık konularının vasıflandırılması ve uyuşmazlığa uygulanacak mevzuatın tespit edilmesinde yapay zeka uygulamaları geliştiriliyor. Yapay zeka ile vatandaşların adli işlemleri hızlandırılacak, hata ihtimali ortadan kaldırılacak, yargıdaki iş yükü hafifletilecek. Şimdi e, bunu eleştirel bir sunumla manşet yapmış Milliyet, şaşırtan bir şekilde. Aslında yargının çok kronik sorunları olduğu da bir kez daha böyle bu vesilede manşete taşınmış oldu. Maalesef özellikle son dönemde beş yıllık süreçte e, uygulamalar yargının çok derin bir kriz içerisinde tekrar sürüklendiğini gösteriyor. Bunun mağdurları birinci derecede bunu yaşıyorlar. E, ve bunun dışında da toplumun genelinde de bir duyarsızlık var idi başından itibaren ama işin ucu kendilerine dokunmaya başladıkça e, ciddiyetini fark ettiler, fark etmeye başladılar ve adeta bu yargı kaynaklı mağduriyetlerin bir şekilde bulaşmadığı, ulaşmadığı bir ev kalmaz, kalmadığı hale geldik. Şimdi e, burada yapay zeka ayrı bir konu. Bu, burada bahsedilen şey daha çok teknik diyebileceğimiz problemlerden, aksaklıklardan kaynaklanan e, tutarsızlıklar, yargı kararlarının birbirine tutmaması vesaire, mevzuattan habersizlik, son gelişmelerden habersizlik falan gibi. Ama yargının sorunu, esas sorunu bu değil. Yargının esas sorunu maalesef bu yaşadığımız süreçte en temel hukuk ilkelerinin hiçe sayıldığı bir yargılama anlayışının hakim olması.
Bunları defaatle söyledik, yine tekrarlayalım. Bir defa masumiyet karinesi ceza hukukunun en temel prensibidir. İnsan hakları belgelerinde, Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nde, anayasada olan bir prensiptir. Bir kişi suç işlediği mahkeme kararıyla, bağımsız mahkeme kararıyla kesin olarak tespit edilinceye kadar, hükme bağlanıncaya kadar, hakkındaki karar kesinleşinceye kadar masumdur. Kimse onu suçlayamaz. Ama Türkiye'deki uygulamada maalesef iş o hale, o hale getirildi ki insanlar masumiyetlerini ispatlamak yükümlülüğü ile muhatap kılındılar. Böyle bir şeye zorlandılar. Halbuki yine hukukun temel bir prensibidir. E, suç iddiası varsa eğer bu iddianın ispatı iddia sahibine aittir. Hiç kimse masumiyetini ispatlamak gibi bir mecburiyetle karşı karşıya bırakılamaz. Bu bir. Bununla ilgili o kadar çok mağduriyet var ki ve yargıdaki daha yargılama dahi başlamadan bir takım soruşturmalarda söz konusu olan kişiler hakkında medyada yapılan yayınlara baktığınız zaman daha baştan suçlu ilan edildiğini görüyorsunuz insanların, teşhir edildiğini görüyorsunuz. Daha mahkeme açılmamış, iddianame yok ama ellerine tutuşturulan, kendilerine gönderilen dosyalarla insanlar suçlu ilan ediliyorlar peşinen. Bu hukukun en temel prensibinin ayaklar altına alınmasıdır. Bununla aynı zamanda lekelenmeme hakkı diye Adalet Bakanı'nın her fırsatta övünerek ifade ettiği, hatırlattığı hakkın da ihlali anlamına geliyor. Belki o insanlar beraat edecek. O zaman siz bu suçlamalarınızı ne yapacaksınız? Nereye koyacaksınız? Çok kul hakkına giriliyor ve çok ağır, bunun hem dünyada hem ahirette sonuçları olur. İkinci olarak savunma hakkı. Savunma hakkı da adil yargılanma hakkının, o da bir temel haktır, ayrılmaz bir parçasıdır. Ve savunma hakkı dikkate alınmadan, savunmalar dikkate alınmadan verilen mahkumiyet kararları ki bizim başımızdan da geçti. Kendi davamızda da bunun örneklerini maalesef yaşadık, bizzat yaşadık. Buna benzer çok örnekler var yaşadığımız süreçte. Gene yeri geldikçe hatırlattığımız bir örnek. Bir davada yargılanan sanığa getirdiği belgeler için hakim diyor ki bunların benim nazarımda hiçbir kıymeti hükmü yok. Ben M İT'ten gelen listeye, rapora bakarım. Böyle bir hakim, böyle bir yargılama anlayışı olabilir mi? Ve böyle bir anlayıştan adalet çıkar mı? Ve suç ve cezanın şahsiliği ilkesi. Ve la teziru vaziratun vizra uhra, Kur'an'da dört yerde geçen bir prensip.
Veda e, haccında, veda hutbesinde Peygamber Efendimizin ifade ettiği bir gerçek ve e, hukukun en temel prensiplerinden biri. Suç ve ceza şahsidir. Ama siz suçladığınız kişiye masumiyet hakkını ve masumiyet karinesini ve lekelenmeme hakkını da çiğneyerek, ihlal ederek suçladığınız kişiyle iktifa etmiyorsunuz. Onunla irtibatlı herkesi, bütün bir camia, eşini, dostunu, aile mensuplarını tümünü suçlu ilan ediyorsunuz. Şimdi bu kadar en temel prensiplerin ihlal edildiği bir yerden adalet çıkar mı? İşte çıkmadığını görüyoruz maalesef. Onun için yargıya güven dibe vurmuş vaziyette ve şimdi yapay zeka formülünün gündeme getirilmiş olması, Millet, Milliyet gibi bir gazetede dahi eleştiri ifade eden bir manşetle e, gündeme taşınıyor. Şimdi burada bu çok derin bir kriz, çok problem, çok ağır bir problemle karşı karşıyayız, vahim bir problemle karşı karşıyayız. Bundan çıkmanın yolu tekrar hukuka dönmektir. Hukukun temel ilkelerini uygular hale gelmektir. Burada önemli bir problem, beş bine yakın hakim, savcı tasfiye edildi bu süreçte. Bunların ne kadarı kendisine atfedilen suçları işledi, bu belli değil. Gene bu anafor içerisinde her şey karambole gitti. İlaveten mesela Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi Başkanı ziyaret etti geçen hafta Türkiye'yi ve AİHM'in hakkında karar verdiği dosyalardan birisi. Anayasa Mahkemesi üyesi Alparslan Altan hakkında ihlal kararı verdi. Ama bu ihlal kararı, AİHM'in ihlal kararı hala uygulanmıyor. Ee, Osman Kavala ile ilgili gene AİHM'in kararı var. O da uygulanmıyor. Buna benzer başka örnekler de var. Şimdi AİHM kararlarında dahi uygulamayan, ki söz verdiği halde, taahhüt ettiği halde devlet olarak bir hukuk anlayışıyla, yargı anlayışıyla nereye varılabilir ki? Şimdi Adalet Bakanı'nın bir ifadesi oldu yakın zamanda adli yıl açılışında. Yani ma- mana olarak e, aktarayım. Liyakatli kadrolar çok daha önemli. Yani iyi kanunlar olmasından öncelikli olan şey bunları uygulayacak olan liyakatli kadroların mevcudiyeti. Ama maalesef e, yargı kadrolarındaki o tasfiyeler neticesinde boşalan yerler ya tamamen ideolojik mesele, şekilde meseleye yaklaşan isimlerle ya da hiçbir tecrübe sahibi olmayan ya da siyasal düşünceye sahip ve kendi siyasal anlayışını kararlarında da yansıtabilecek bir yaklaşım içerisinde olan kişilere teslim edildi. Bununla ilgili çok işi bilen, tecrübeli, yargıdaki işleyişe vakıf insanların tespitleri var. Bunlar kayıtlara geçmiş durumda, yazdık, çizdik, arşivlerde var. Ama maalesef bunun da neticelerini, acı neticelerini görmeye devam ediyoruz. Her yargı yıl açılışında ve değişik vesilelerle tekrarlanan güzel sözler var. Yani yargının sağlıklı işleyişi, adalet üretir hale gelmesi vesaire. Ama bunlar hep şu ana kadar büyük ölçüde lafta kaldı ve e, ihlaller ağır şekilde devam ediyor. Bu süreci artık kapatmak gerekiyor. Fazlasıyla uzadı ve e, bunun için de şimdiye kadarki rutin tekrarların ötesinde meseleye gerçekten samimiyetle e, bir çözüm bulma iradesinin ortaya konulması lazım. Bu iktidar bunu yapar mı? Şimdiye kadarki vermiş olduğu örnekler maalesef bu ümidi vermiyor insana. Ama başka bir çıkış yolu bulmamız lazım. Nasıl buluruz? Bunu hep birlikte kafa yormamız lazım. Türkiye yargı üzerindeki siyasi müdahaleleri sona erdirecek. Derin müdahaleleri sona erdirecek. Yargı üzerindeki farklı vesayetleri sona erdirecek bir iradeyi mutlaka en kısa zamanda oluşturmak mecburiyetinde. Bu hepimizin ortak meselesidir. Hukukun, yargının, adaletin üzerindeki bu koyu gölgelerin kalkması ve mağduriyetlerin sona erdirilmesi, fazlasıyla uzayan, bir kısmı açısından artık telafisi de mümkün olmayan, olmaz hale gelen mağduriyetlerin bitirilmesi açısından bu hem bir hukuki bir mecburiyettir, zorunluluktur, hem de vicdani ve insani bir zorunluluktur. Toplum olarak hepimizin üzerinde bir vecibedir. Bunun üzerinde yoğunlaşalım. Bu durumdan çıkmanın yollarını mutlaka bulalım. Engelleri bertaraf etmenin yollarını bulalım. Ee, adalet olmayan yerde huzur da olmaz, barış da olmaz. Adaleti tesis etmek için güç birliği yapalım, işbirliği yapalım, dayanışalım ve bu türbülanstan artık çıkalım. Temennisiyle bugünkü yayınımızı tamamlamış olalım. İnşallah hafta başında pazartesi günü bir başka konuda buluşmak dileğiyle.